Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün O P şeyler yapacağız. Sahte mi gerçek mi? En yukarıdaki kurbağa şeyini denemeyeceğim. Çünkü onu yükledim o saatte. Bu kaktüs de sahte. Şu orta şeyi. Bir de ben dün anlattığım şey var ya. Mod işte bu. Bakın tapınak ve sandık. Tamam. İlk başta bunu tıklayalım. Arkadaşlar bakalım nasıl bir şeymişti bu. He, oltayla tuttuğun şeyler geliyor. Şöyle. Arkadaşlar bunun iki dakikacık bunun şeyini bunu yapalım yapalım videosuna bakacağım. Doğru mu gerçek mi diye. İlk önce bir kendimiz bakalım. Abimle birlikte futbol videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya yirmi like gelsin. Bana bana like atan YouTuber kişi olursa o YouTuber kişi yorumlara ben YouTuber'ım desin, onun kanalına abone olup like alacağım. Bakalım her türlü şey sadece olta değil mi? Şöyle.
Aha. Aa, doğruymuş. Arkadaşlar bu doğru. Çok sevindim. Ve yine sponsorum Addons Mod. Bu çok güzel bir mod uygulaması. Çok teşekkür ediyorum Addons Mod'a. Tabii ki de onunla böyle anlaşma falan yapmadım. Sadece video olarak. Çünkü konuşamam. Sponsorum yani. Onunla anlaşma yapmadım ama yine sponsorum. Yani size bu uygulamayı şey ediyorum. Öneriyorum. O anlamda. Çok kötü. O çok iyi. Ama sahte.
Brr brr patapim.
Çünkü yükledim ve sahte. Şimdi bu tapınaklı yeri denedik. Hmm, bu toprak şey. Bu, bu gerçek olmaz bence. Ama ama deneyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne olup ne olmaz. Denemiş oluruz. Öyle boş durmaz uygulama. Önüme hep bu çıktığı için ezberlerim neredeyse. Yeni dünya oluştur demeyelim. Hemen hızlıca bu dünyayı yapalım. Bizim bu az şimdiki Evet. Ama bütün O P'ye bakmayacağım. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya beş like. Az istiyorum. Çünkü çok bir şey değil o. Bir tane daha yapalım. Bu sefer ne çıkacak? Hey! Zombi gelme. Oha! Oha! Oo. Oha! Bu ne? Modumuz neydi? Bakalım bu gerçek mi? Gerçekse çok mutlu olurum. Gerçekten çok ama çok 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 mutlu olurum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Durun arkadaşlar, ben bir şey yapacağım.
Bunun kaynağında kay, hani yumurtalarda sonunda bir tane görünmez şey vardı ya. İşte onun görünmezliğini kaldıracağım. Kaynak paketini yükleyip vardır inşallah. Ama görünmezse olması lazım. Bu saat saatte mi sayak? Saat sayalım. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ka- kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.